Arkadaşlarımıza selam, ben Ferited. Ben Tarık arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz abi? Bu ne ya, kafamdan kaka yağıyor. <laughs> Bugün arkadaşlar Tarık kankamla beraber hangisini seçersin oynuyoruz Roblox'ta. Evet arkadaşlar, bakalım hangisini seçeceğiz. Evet abi, bakalım hangisini seçeceğiz. Zencefilli ekmek adam olmak mı? Kardan adam olmak mı? <laughs> Acaba ne olsak Tarık, bir düşün bakalım. Ee, bence zencefilli değil kardan adam olalım. Evet abi, doğru söylüyorsun. Bence de kardan adam olalım arkadaşlar. Bu arada kafamdan kaka yağıyor. Çok komik abi. Kaka yağıyor. Wow, kardan adam olduk arkadaşlar. Evet Ferited ailesi, kardanımız. Şu, şu burnumuza bak ya. Havuç burunluyuz yemin ediyorum ki. Evet çok komik. Evet arkadaşlar, aşırı komik gözüküyor. Biz şu anda kardanımız ve etrafta dolaşıyoruz. Abi bu ekmek adamlar da çok kötü ya. Ekmek adamı iyi ki seçmemişiz oğlum. Ekmek adam olmak çok komik dururdu. Evet çok komik. Evet arkadaşlar, hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi bir sonraki oyuna geçiyoruz. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. iki, bir dedi ve bir sonraki bölüme geçtik arkadaşlar. Evet. Tercih eder miydin? Erkekler mi? <laughs> Kadınlar mı? Allah Allah. Arkadaşlar bu çok sıkıntılı bir soru. Yani e, erkek olduğum için kadınları tercih etmek zorundayım. Evet gogo. Evet arkadaşlar, yani kadınlar erkekleri tercih eder, erkekler kadınları tercih eder. O yüzden e, ben kadınları tercih ederim. Allah, kılıç verdi, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Alın bakalım, işinizi bitireceğim abi. İşinizi bitireceğim. Herkesin işi bitti. Tarık al bakalım sen de. Aa! Aa! Hadi bakalım Ferited ailesi. Al bakalım sen de. Al bakalım. Hepinizin işi bitti. Hepinizin işi bitti. Hadi bakalım Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Ferited Roblox kanalı ölmez, bu savaş bitmez. Ferited Roblox kanalı savaş bitmez. Hadi bakalım. Aa, evet. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Aha ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor arkadaşlar? Herkes gitti ya. Tek ben kaldım yemin ediyorum ki. Ah, Tarık'ın da işini bitirdim. Vallahi tek ben kaldım arkadaşlar. Evet abi de sen kaldın. Evet arkadaşlar ardından ben kaldım. Neyse canım alem, sen de gel buraya. Kaçma. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım. Kılıcımın tadına bakacaksınız. Aa, karavan açıldı arkadaşlar. Neyse. Hayatta kaldığımız için bu arada bize elli puan verdi. Evet şimdi beş saniye sonra yeni oyun gelecek. dört, üç. Hadi bakalım Ferited ailesi acaba nasıl bir oyun gelecek? Çok merak ediyorum. bir. Bakalım ne diyecek, ne diyecek? Hardal iç mi? Dondurma ol mu? <laughs> Abi ben var ya dondurma olabilirim aslında ya. Ben dondurma olacağım. Ee, ben de. Evet arkadaşlar dondurma olup kendimi yalayacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Dondurma olup kendimi yalayacağım. Tarık sen hardal mı içeceksin? Evet hardal içeceğim. Allah Allah. Oo, oğlum çok iyi oldu. Tarık ne yapıyorsun oğlum? Hardal içiyorsun ya. Ee, çok güzel tadı var. Abi saçmalama, hardal içmenin nasıl güzel bir tadı olabilir oğlum ya. Hardalın nasıl bir tadı olabilir? Saçmalama oğlum ya. Saçmalama kardeşim ya. Ee, saçmalamıyorum. Saçmalıyorsun birader. Hardal içmek ne demek ya? Ben dondurma oldum abi. Şimdi kendimi yalayacağım. Oo çok lezzetli valla. Evet git kendini yala. Evet abi öyle yapıyorum zaten. Kendimi yalıyorum arkadaşlar. O yüzden dondurma oldum. Şu anda sınırsız dondurma resmen abi. Kendimi yalıyorum ve sınırsız dondurma sahibiyim. Aha, evet çok mantıklı. Evet arkadaşlar gerçekten de çok aşırı mantıklı Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Oh, kendimi yalıyorum ve şu anda etrafta koşturuyorum. Tarık kaçma benden. Tarık o hardalları var ya. Ben alacağım o hardalları elinden, ben içeceğim. Ee, Görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi şöyle. Hemen arkadaşlar biraz da kendimizi yalayalım. Böyle dolaşalım abi. Hala kafamdan aşağı kaka yağıyor arkadaşlar. Kafamdan aşağı kaka yağıyor arkadaşlar. Gerçekten evet. sekiz saniye, yedi saniye yeni bölüme geçiyoruz Ferited ailesi. Yeni şeye geçiyoruz. Bakalım abi yenisi de nece gelecek? Çok merak ediyorum yeni soruları. Ee, ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar bakalım ne gelecek. Aha geldi. sıfır dolar ama çok fazla arkadaşım var. bir milyon dolar var ama hiç arkadaşım yok demiş. Ee, sıfır doları seçeceğim ben ya. Arkadaşım olması daha önemli. Ee, bence arkadaşım olmasın. Hı? Tarık sen be, beni satıyor musun? Evet sattım. Hayır. Aa bir sürü arkadaşım var. Ee, merhaba arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar bir sürü arkadaşım oldu etrafımda. Ee, tabii bunu seçtiğim için bir sürü arkadaşım oldu. Aa Tarık'a bakın. Ee, benim arkadaşım yok ama milyonerim. Aynen kanka. Aynen. Bak benim bir sürü arkadaşım var. Senin böyle arkadaşların var mı? Yok tabii ki de. Ee, bak ben mutluyum. Benim param yok ama mutluyum çünkü arkadaşlarım var. Ee, senin arkadaşların yok. Sen yalnızsın. Ee, sen öyle zannet. Aa, yok senin arkadaşın. Ezik ezik ezik. Aa, o kadar param var ama. Bak ben fakirim, fukarayım. Ben aşırı fuhur bir insanım ama. Ne de benim param var kardeşim. Aa, ee, olsa ne olur? Dünyalar olsa ne olur? Evet abi bak Tarık doğru söylüyorsun. Yani dünyaların olsa ne olur arkadaşın olmadıkça değil mi kanka? Evet öyle. Evet arkadaşlar Tarık. O zaman Tarık senin arkadaş olmamı istiyorsan bana paranın hepsini vereceksin abi. Şu an bütün elindeki paranın hepsini bana ver. Ee, yok öyle bir şey. E, o zaman arkadaş olamayız kardeşim. Arkadaş olmamı istiyorsan bunu yapacaksın. Ama dokuz saniye sonra yeni bölüm belirleniyor. Canım arkadaşlarım sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani yeni bölüm geliyor. Sizlerle ayrı- ayrılmak zorundayız yeni bölümde. Ama sizleri çok seviyorum abi. Canım arkadaşlarım benim bak. Canım arkadaşlarım arkadaşlar. Mua, mua. Canım arkadaşlarım benim. Hadi görüşürüz bakalım. Şimdi yeni bölüm geliyor arkadaşlar. Yeni bölüm geldiği zaman herhalde kaybolacaklar arkadaşlar. Yeni bölüm geldi mi? Gelmedi arkadaşlar hala. Aha üç saniye kaldı. üç saniye kaldı. Hadi bakalım yeni bölüm bekliyoruz arkadaşlar. Bir elma ol demiş. Ana arkadaşlarım kaybolmadı. Bir elma ol muz ol demiş. Aha ne olsak acaba arkadaşlar? Ben muz olacağım. Ee, ben de. Evet arkadaşlar elma niye olalım ya? Muz olmak daha eğlenceli abi. Elma olmak istemiyorum ben. Senin Tarık en sevdiğin meyve hangisi? Ee, muz. Ya ben elma olacağım, vazgeçtim. Aa, ben bir son anda elmayı seçtim arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi, ben meyve tabağı yani elmayı daha çok seviyorum. Ana elmaya bak. Allah elmanın üstüne çıktım. Elmanın üstüne çıktım arkadaşlar. Ah, oğlum muz da çok komik. Aha elma oldum arkadaşlar. Eee, şu tipe bakın arkadaşlar, aşırı komik. Eee, aşırı komiyim gerçekten de. Eee, vallahi arkadaşlar bakın elma olduk arkadaşlar ama bayağı komik duruyorum. Evet ben de. Evet arkadaşlar Tarık maymunları muzlar yer. Muzları maymunlar yer kardeşim. Elmaları da insanlar yer. Eee, insanlar da muz yer. Evet doğru söylüyorsun. Evet şaka yaptım Tarık zaten. İnsanlar da muz yer ama elmayı insanlar daha çok yer. Elmayı yani e, e, hayvanlar yemez kardeşim. E, atlar yer. E, atlar elmayı yiyor mu ya? Tarık saçmalama ya. <laughs> E, yerler. Neyse arkadaşlar şimdi bir sonraki oyuna geçiyoruz Ferited ailesi. Gerçekten çok eğlenceli. Bu arada sizin en sevdiğiniz meyve hangisi? Elma mı muz mu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı tek kalp bırakacağım anı içerim. Ne diyor? Osurmak mı? Geğirmek mi? Aha! Oğlum tabii ki de geğirmek. Yok osurmak da olabilir. Yok geğireceğim ben ya. Ben geğirmek isterdim arkadaşlar. Ee, ben osurmak isterim. Ana arkadaşlarım da osurmaya geçti. Olamaz Ferited ailesi. Tarık osurmayı seçti. İyi peki Tarık, senin tercihine saygı duyuyorum. Ben şahsen osurmayı seçmezdim. Şöyle gerilip Arkadaşlar Tarık sen de osur bakalım. Osuruyorum. <laughs> Bak ben de geliyorum. Bak geliyorum kardeşim. Osur sen de birazcık. Tamam osuruyorum. <laughs> Tarık osuruyor arkadaşlar, ben geliyorum. Oğlum bu ne ya, çok iğrençleştiniz ya. Çok iğrençleştik. Bu nasıl bir oyun? Çok iğrenç bir oyun bu. Evet, çok iğrenç. <laughs> Harbiden arkadaşlar ya. Oğlum herkes osuruyor ya. Tarık şuna bak ya. Koktu burası, yemin ediyorum. Çok kötü koku kardeşim. Herkes osuruyor burada. Ben de geğiriyorum. Ben geğirmek istemiyorum artık ya. Ee, ben hardal içeceğim. <laughs> Bir de gitti hardal içti Ferited ailesi ya. Iı, Tarık vallahi midem bulandı ya. Arkadaşlar gerçekten çok mide bulandırıcı bir oyun. Neyse bir sonraki oyuna geçiyoruz şimdi Ferited ailesi. Bir sonraki oyun için on saniye kaldı. Bu ne arkadaşlar ya? Herkes osuruyor. Os arkadaşlarım da osuruyor. Neyse bir sonraki turda bakalım nasıl bir şey gelecek. Roblox çalışanı ol mu? Roblox oyuncusu ol mu? Hmm, bence çalışan olalım Tarık ya. Evet, çalışan olmak daha iyi. Evet arkadaşlar, Roblox çalışanı olalım bence. Tam ortada durunca ne oluyor acaba? Tam ortada dursak ne olur acaba? Neyse ben arkadaşlar çalışan olmayacağım. Oyuncusu olacağım ben. Hatta çalışan olacağım, vazgeçtim. Ben çalışan olacağım. Evet abi, Roblox çalışanı olduk. Evet abi, adminiz artık. Admin olduğumuz için yani biz bu oyunda adminiz. O yüzden kuralları biz belirleriz. Evet, küfür etmek yasak. Evet arkadaşlar, küfür etmek yasak. Roblox'ta sakın küfür etmeyin birbirinize. Evet, sakın birbirinizi trollemeyin. Evet, trollemek de yasak. Kuralları biz belirliyoruz. Sakın Roblox'ta birbirinizi trollemeyin. Küfür etmeyin. Sohbette birbirinize kötü kötü konuşmayın. Çünkü biz çalışanız. Sizi banlarız. Evet, banlarız. Evet arkadaşlar, of ya, şapkam şekil, önümden şekil bu arada. Abi çok komik duruyorum şu anda, gerçekten harikayım arkadaşlar. Oğlum bak bazıları şey kalmış, neyse. Bir sonraki tura geçelim abi. Şu an Roblox çalışanıyız. Ne diyor? Uçan bir kurt ol, düşen bir aslan ol. Abi uçan bir kurt olmayı, düşen bir aslan olmaya yeğlerim arkadaşlar. Yani tercih ederim arkadaşlar ya. Sen ne dersin? Evet ben de. Evet arkadaşlar, gerçekten uçan bir kurt olurum daha iyi arkadaşlar. Giderim uçarım yani ya. Uçmak daha iyi yani ya. Allah bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar bu ne abi, kurt. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Şimdi bak Tarık, uçuyoruz kardeşim. <coughs> Evet kanka uçuyoruz. Abi bir de benden kaka yağıyor. Benden kaka yağıyor. Hem uçuyorum hem de kaka yapıyorum abi ya. Aşırı komik gözüküyorum şu anda. Ba bayağı komik gözüküyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Ya bir uçamadım ben. Ee, kanka uçarsın. Evet abi uçak uçup uçmayı öğrendim arkadaşlar, tamam. Uçacağım şimdi. En tepeye çıkmamız lazım herhalde değil mi Tarık? En tepeye çıkmamız lazım. Evet kanka. Evet arkadaşlar en tepeye çıkacağız. Hadi bakalım Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Başaracağız bunu, başaracağız. Evet arkadaşlar başaracağız. Evet arkadaşlar çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Uçan bir kurtuz ya. Au. Au. Uçuyoruz arkadaşlar, hadi bakalım Ferited ailesi. Au.
Uçuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, hadi bakalım. Allah! Arkadaşlar tipe bakın. Oğlum kurdun tipi de yalnız çok korkunç he. Kurdun tipi de çok korkunç gözüküyor. Au! Evet arkadaşlar. Evet abi neyse. Şimdi beş saniye sonra diğer oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Acaba abi çok eğlenceli mi oymuş mu oğlum bu? Evet çok eğlenceli. Evet arkadaşlar gerçekten aşırı eğlenceli evet. Uçaktan paraşütle atlamamız sakalın olması mı? Ama benim yani sakalım olmasa daha iyi. Uçaktan paraşütle atlayacağım ben. Ben uçaktan paraşütle atlayacağım abi. Evet daha mantıklı. Evet arkadaşlar uçaktan paraşütle atlayacağım. Hadi bakalım Ferit ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar uçaktan paraşütle atlamaca. Kılıcımızı da çektik. Allah! Uçaktayız, ne oluyor? Ona Ferit ailesi atlayalım mı? Herkes atlıyor. Vallahi herkes atlıyor. Ben de atlayacağım arkadaşlar. Oğlum herkes atlıyorsa ben de atlarım. Geronimo! Hadi bakalım abi. Herkes atlıyorsa ben de atlarım. Tarık gel beraber atlayalım kanka. He, ben üstündeyim. Üstünde misin? Oğlum neredesin? Göremiyorum. Aa, altındaymışsın oğlum. Yalan söyleme ya. Allah Allah. Aa, altında nasıl üstünde diyorsun? Abi benden kaka yağıyor Tarık. Sen görüyor musun? Evet görüyorum. Çok kötü kokuyor. Evet abi oyunun başından beri kaka yağıyor arkadaşlar. Kaka yağıyor ya abi. Gitmedi bir türlü ya üzerimden. <laughs> Oyunun başından beri kaka yağıyor. Allah atlayalım arkadaşlar aşağıya. Vallahi Ferit ailesi. Ama oyunun başından beri yağıyor arkadaşlar. Oyunun başından beri yağdığı için inanamıyorum abi ya. Hani sürekli yağıyor ama kanka ya. Kötü koktum yani. Evet kötü kokarsın. Evet abi gerçekten de. Neyse Ferit ailesi. Şöyle ona deniz varmış abi. Sakalın ne alaka? Sakal ne alaka? Evet çeviri yanlış yapmışlar. Evet abi çeviri yanlış yapmışlar ya. Uf Ferit ailesi ya. Yanlış yapıyorsunuz çeviriyi ya. Yanlış yapmayın abi böyle. Sakalın olsun ne alaka ya? Sakalla alakası yok bunun. Deniz burası. Oh, oh. Suyun altında kalmak demek bu. Abi neyse efsane ve eğlenceli oyunmuş ya bu Tarık. Evet çok eğlenceli. Bak paraşütüm oldu. Evet arkadaşlar paraşütümüz oldu. Neyse arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağ soldaki tane video var. Tıkla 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 tıkla. Sağ soldaki çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın Ferit ailesi. Lütfen sağda soldaki çıkan videoya tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Video like atın abi. Kanalımıza abone olun ama tamam mı? Aa ne yapıyorsun Tarık? Öldürdüm seni. Neyse kendinize iyi bakın, bay bay.